Kızın anlayışı 3 yaşında bir çocuğun anlayışı gibiydi ve şehrin tüm ileri gelenleri önünde eğilip selamladılar. Sonra danışman 5 yıldır bu kadar çok baktığı kızın aslında çorba ailesinin en büyük kızı olduğunu keşfetti. Aynı kız 5 yıl önce Sangyu grubunu kurmak ve en genç iş kraliçesi olmak için çok çalışmıştı. Ancak başarılı olunca kocası ve kurnaz bir kadın onu tuzağa düşürmek ve zihnini yozlaştırmak için komplo kurdular. Kız aptal durumuna düştü. Neyse ki kız danışmanın Lee ailesinden biri tarafından evlat edinildi ve 5 yıl boyunca her yönden ona baktı. Sonra bir gün kocasıyla komplo kuran kurnaz kadın kızın şirketinin tüm kontrolünü ele geçirmek için bir imza yemeği düzenledi. Şehrin tüm ileri gelenlerini kızın hisse devrini imzalayıp imzalamayacağını görmek için davet etti. Danışman kıza herhangi bir zarar gelmesini istemiyordu. Bu yüzden ayrılırken yemek sırasında hiçbir belgeyi imzalamaması konusunda onu defalarca uyardı. Ancak kızın anlayışı o kadar sınırlıydı ki danışmanın ne dediğini anlayamıyordu. Danışman uyarısını tekrarladı. İmzalarsan gruptan atılırsın. Tam o sırada şoför, efendim dürüst olmak gerekirse Bayan Son'un zekası 3 yaşında bir çocuğun zekasına sahip. Ne dediğinizi hatırlayamayacak dedi. Danışman sert bir şekilde, bu gece ona biri dokunursa sana ateşin ne olduğunu gösteririm dedi. Danışman kıza arabada dinlenmesini söyledi. Tam o sırada kurnaz kadın bu geceden sonra kızın şirketini tamamen ele geçireceğini düşünerek otelin önüne geldi. Tam o sırada kızın arabada uyuduğunu gördü ve hemen yardımcısına onu dışarı çıkarmasını söyledi. Ancak aptal öğrenci kızı çekerken kafasını arabanın kapısına çarptı. Bu 5 yıllık bastırılmış anılarını geri getirdi. Çorba ailesinin varisi olduğunu ve kocasının onu aldattığını ve kandırdığını hemen hatırladı. Kız arabadan indi ve cadı kadını çağırdı. Cadı kadın, çorba ailesinin en büyük kızı ailenin desteğini kaybetmek üzere. Çöp toplayıp köprünün altında yatacaksın. Tüm hayatını evsiz bir köpek gibi geçireceksin, dedi. Kızın hafızası geri gelirken danışman kadın tam konuşacaktı ki kadına yüksek sesle çıkıştı. Kızıma hakaret edersen seni Tanrı'ya gönderirim. Bu cadı kadını öfkelendirdi. Tam o sırada öğrencisi yemeğin başlamak üzere olduğunu duyurdu. Cadı kadın histerik bir şekilde gülümsedi ve bugün biraz şanslı olduklarını söyledi. Bir süre sonra artık gülemeyeceklerdi. Sonra gururla uzaklaştı. Kız danışmana baktı ve hemen düşünmeye başladı. O aptalca zamanlarda bile danışman her zaman onun koruyucusu olmuştu. Bu yüzden eğilip ona teşekkür etti.